La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne biz orospu çocuğuyum.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Benim sorum Ankara Savaşı ile ilgili.
Lan aferin lan. Bravo. Evet, nedir sualin, sor bakalım.
Ankara Savaşı nerede yapılmıştır?
Açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek.
Adam öldü amına.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Bilgecan, sen de mi geldin? Şimdi görürsün sen.
Git! Amına koydumun iblisi seni.
Aç mısınız? Yok biz yedik geldik. Çay içer misiniz? Yok içtik geldik. Kahve? İçtik içtik. E, siktirin gidin o zaman. Biz siktirip geldik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak, biz orada orada kalsak kendimize. Neresi boş sonra hayatım. Bir de yerimi beğendireceğiz size. Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen sen ol, abilerin konuşurken lafa girme, tamam mı?